Ülkeler güzeli güzel ülkemin, Türkiye'min ay yıldız ruhlu yiğit gençleri, cesur ve güzel kızları, cesur ve yiğit delikanlıları. Selam olsun sizlere. Ay Yıldız Ruhu Gençlik YouTube toyumuza hoş geldiniz. Buyurun, başlıyoruz. Kaçıncıdır karambole gidişten? Dingil dertli, pedal dertli, el dertli. Motor sağır, araç düştü çekişten. Yolcu dertli, teker dertli, yol dertli. Deposundaki en kral benzini, gaz verdikçe yakar filtre genzini. Muavinin soldurur gül benzini, kadran dertli, ibre dertli, full dertli. Akü bitik, marş basmıyor kayarsız. Radyatörü su kaynatır duyarsız. Yatak sarmış, subapları ayarsız. Conta dertli, vida dertli, pul dertli. Direksiyon kutusunu şutlamış. Frenler yok, kampanalar çatlamış. Uzun, uzun, kısa ampulleri patlamış. Farlar dertli, korna dertli, zil dertli. Difransiyel şanzımana çatıyor. Lastik patlak, egzoz duman atıyor. Ortalığı birbirine katıyor. Dişli dertli, kama dertli, mil dertli. Zorluyorken düzlükteki her rampa, kafa tutar bizim şoför krampa. Ön düzeni çek beni der bir kampa. Rotlar dertli, rotil dertli, kol dertli. Oksitlenme kaportayı bitirmiş, metal yorgun, iş bu hale getirmiş. Beyin desen hafızayı yitirmiş, röle dertli, kablo dertli, pil dertli. Gençler, günaysın Türkiye'me. Çünkü sizler yetiştiniz. Geliyorsunuz. Çünkü gelecek sizlersiniz. Gününüz, geceniz ve geleceğiniz kutla dolsun. Var ve varsıl olun. Geleceğin aynasında güneş gibi parlayın.